Ulan şuraya bak. Kim bilir kaç yıldır biriktiriyor. Tamam Miska, kapa şu kasayı. Yerine koyalım şu herifi de çıkalım buradan. Hemşire arıyor. Alo. Benim ha? He. he. İrfan uyanmış. Al işte. Öbürü de uyanmış. Sıkışıyoruz Şerif. Biz bunları indirmeden bunlar bizi indirecekler. İstiyse sayın... Tamam Bilal. Halledeceğim İrfan. Hadi topla. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden biliyoruz bu kasetlerde o kayıtların olduğunu? E Kasetten aldık işte. Bırak şimdi. Bu herif daha önce kandırmadı mı bizi? Gene kandırdı belki. Belki bunların üstüne başka bir şey kaydetti. Bir kontrol etmeyecek miyiz?

kapat şunu, kapat. Allah Allah. Yapmayacağım, onun gibi olmayacağım ben. Olmak istemediğin adam için kimin ölümüne mani oluyorsun, izle. <laughs> hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim çaldılar çocukluğumu habersiz penceresiz kaldım anne penceresiz kaldım anne uçurtmam tel örgülere takıldı hani benim gençliğim anne Penceresi kaldım anne penceresiz kaldım anne uçurtmam tellere takıldı hani benim gençliğim nerede Biz baklamacı, o amcayı çekilme, araba kaydı o amcayı çekilmedi. Alçak yiyecek diye, bağarmış, duymadı. Gideince gideceğim ama amca affet bizi diyeceğim. Ben öyle olsun istemedim diyeceğim. Bilerek yapmadım diyeceğim. Ben çektim cezam diyeceğim. Affeder, değil mi? Ne varsa bu su genzi yakan ekmek gibi aşk gibi. Ah ne varsa güzellikten yana bölüştüm büyümüştüm. Bu ne Yaman çelişki anne? Bu ne Yaman çelişki anne? Kurtlar sofrasına düştüm Hani benim geçliğim anne Bu yani Bu ne yaman çelişki anne Bu ne yaman Bir iki yıl yatıp çıksın mı yani Sait? Kurtlar sofrasına düştüm Hani benim geçliğim anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Hani benim gençliğim anne Duvarlar konuşmuyor anne Duvarlar konuşmuyor anne Açık kalmıyor hiçbir kapı Kaçma Ecevit. Hani Kendinden kaçamaz insan. Hele verdiği karardan asla.